Çok teşekkür ederiz zarif alkışlarınız için. Hemen ilettim zarif hanımefendilere. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Sizi gördüm daha iyi oldum. Eksik olmayın.
Sağ olun.
Serap Hanım nasıllar?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim.
İyi de gözüküyorsunuz maşallah.
Teşekkürler.
Biraz önce efendim Dilek Hanım ve Ulaş Bey sanki çok heyecanlıymış gibi başladılar. Sonrasında baş başa bir mücadele. Ulaş Bey kibarlığıyla, centilmenliğiyle Dilek Hanım'ı eledi.
Evet.
Sizin karşılaşmanız neticesinde kazanan kişi de kendisiyle karşı karşıya gelecek. Hadiseden haberdarız. Hızlı bir başlangıç yapalım mı?
Yapalım, evet.
Şunu şöyle bir kavrayayım.
Efendim şöyle bir harf tablom var. A'dan Z'ye sıralanmış petekler. Her peteğin içerisinde 6 tane soru. Zar geliyor. Döndürüp hangi soru karşımıza çıkarsa onu cevaplıyoruz. Bakın bu 2 puan değerindeymiş. Hemen gelsin. Diyor ki işsiz güçsüz dolaşan aylak. A dedikten sonra A. Şimdi avare 2 puan değerinde.
Avare.
Hadi geçiyoruz. Hadi geçiyoruz B harfine. Zarını gördüğümüz gibi döndürüyoruz efendim. Bakalım bu sefer kaç puanlık bir soru? 1 puanlık. Sakin başladık. Hemen okuyalım. Demiş ki ara sıra kimi zaman B. Hop.
Bazen.
Bazen tertemiz bir 1 puan. Hanımlar güzel başladınız. Hiç beklemek istemiyorum o yüzden. Müsaadenizle C harfinin zarıyla devam ediyorum. C harfinden artık bir ama şöyle bir 3-4 gelsin. Yine mi 2? Nasıl bir soruymuş? Diyor ki bir adı da tam olan ebedi cezaevi C. Bulursunuz bunu yahu. Ebedi sonsuz cezaevi buyurun.
Cehennem.
Cehennemdir o. 2 puan kazandırır. Biz de böylelikle hemen Ç harfindeki peteğe sıçrarız. Zarını görür. Döndürürüz. Bu sefer bir 4, 3 neyse yavaş yavaş yükselecek demek ki. Nasıl sorulmuş efendim? Diyor ki pilavlara, dolmalara ve helvalara katılan kozalak yemişidir. Ç. Hop. Neydi o?
Çam fıstığı.
Çam fıstığı. Mutfakta nasılsınız?
İyiyim.
En güzel yaptığınız yemek.
Hepsini güzel yaptığımı düşünüyorum.
Böyle mesela hafta finaline getirebileceğiz mi?
Dolma.
<laughs> Ne olabilir? Dolma mı?
Az önceki dolma gibi.
Dolma da çok uğraştırır.
Az önceki dolma gibi.
O, ama profesyonelmiş orası.
Börek getiririm size.
Börek.
Evet.
Sözümü aldım.
Tamam.
Sözümü aldım. Hemen D harfine geçtim. Bu arada eşitliği yakalamışsınız. Çok teşekkür ederim. Bozuyoruz efendim onu D harfiyle birlikte. 4 puan değerinde hemen okurum. Önemsemeye, üzülmeye değmez. Bu anlamda bir tabirdir. D demedim. D.
Dert etme.
Dert etme. İlki doğru ama ikincisinde bir hata var efendim. M'li ma'lı bitmiyor. Buyurun.
Dert değil.
Dert değil olur. 4 puan birden kazandırır.
8'e 4 ama çok başındayız yarışmanın. E harfine ulaştık efendim. Daha ilk satırı bitiremedik. E harfinin zarı dönüyor. E harfinden size 3 puanlık bir soru geliyor. Bakın bu işte mastarla bitiyor. Kazarak karıştırmak. E, E, E.
Eşelemek.
Eşelemek, biraz arayı açıyorlar mı?
Evet, geç kalıyorum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. 6 puan mı, 7 puan mı? Bir anda kapanır efendim o. Bakın F harfiyle birlikte daha ilk satırı yeni bitirdik. Dönsün. Dönsün. Güzel bir soru gelsin. 4 puan. Nasıl sorulmuş? Bir ilaç türünün ve patlayıcı fünyesini ateşleyen tutuşturucunun ortak adıdır. <gasps> F. Buyurun.
Künye.
Fünye mi? Fünye orada var zaten.
Ay özür dilerim.
Fitil.
Fitildir efendim o, fitil. Arayı biraz açtılar. Merak etmeyin, G harfiyle birlikte ikinci satır. Bakın ikinci satır diğerlerinden daha uzun. Bir ritim tutturacağız. O ritimle birlikte arzu ettiğiniz puanlara ulaşacaksınız. Dönüyor. G harfinin zarı dönüyor. Sizlere 3 puanlık bir soru getiriyor. Kolay da soru. Kolay da cevap. Diyor ki infaz koruma memuru G. Nedir?
Gardiyan.
Tertemiz 3 puan. Tamam. Bir süredir kötü gidiyordu kaderiniz. Bak onu değiştirdiniz. Hadi H harfiyle devam. Zarı gelsin. Hatta siz döndürün Serap Hanım. Çok teşekkür ediyorum. Şöyle 4 puanlık bir soru okuyorum size. Gelsin. Aynı dil içinde belli yerleşim bölgelerine özgü olan konuşma dilidir. H. Bir dilin belli yerleşim bölgelerine göre değişiklik gösteren dalları. Bizim orada öyle derler. Nokta noktada öyle derler. Çıkmaz mı? Buyurun.
Hane.
Hane mi? Biraz daha kalabalık bir şey. Hatta hemen göstereyim onu size bakın. 4'ü indirdim 3'e. 2 kelime 8 harf.
Halk ağzı.
Halk ağzı kesinlikle doğru cevap. Tereddüt bile etmediler harf sayısını gördükten sonra kasalar oldu 18'e 7. Dur bakalım. I mı İ mi? Bu petek size bence şans getirecek Serap Hanım. Yüzünüz bir asıldı. Onu tekrar mütebessim hale getireceğiz, merak etmeyin.
Geç kalıyorum.
Nasıl sorulmuş? Tene temas eden alt katman kıyafetlerinin bütünüdür.
İçlik.
İçlik. İçlik belli bir çamaşır. Bu? İyi bir.
İç çamaşırı.
İç çamaşırı efendim, Aa!
Hay, aa,
Ben de öyle zannettim. Ama çamaşır değilmiş. Başka bir kelime istiyorlarmış. Görelim mi bir? Üçü bir indirelim mi ikiye?
evet.
Heh. 5 harfli bir kelime.
İç astar.
İç astar. Yok canım. O mesela o sanayiye ne diyorlar? Mesela onun defilesine ne diyorlar efendim? İç çamaşırı defilesi mi diyorlar? Yok. Başka bir şey söylüyorlar.
Çıkmaz mı? İkiden bir
Benden çıkar da bekliyorum sizden.
basabilirsiniz efendim. Niye bekliyorsunuz?
Öyle mi? İç giyim.
İç giyim elbette. Ah!
Ben de bulamadı zannediyorum.
Süre verdiniz zannediyorum.
Rica ederim, olur mu?
Ha, hayır hayır.
Şimdi kırmızı yanıp söndükten sonra yanlış cevap. Kırmızı yanıp söndükten sonra öyle bir sıra yok. İstediğiniz zaman basıp cevabı yapıştırabilirsiniz.
Tamam.
Ben de şuna bir basayım. K harfinden de size 3 puanlık şöyle bir soru okuyayım. Genellikle bir firmanın resmi adını, adresini, vergi dairesini ve numarasını içeren damgadır K. Hop.
Kaşe.
Kaşe. 3 puan değerinde. Serap Hanım, şu 10 puanı bir bulalım. Bakalım, <laughs> bakın göreceksiniz sonrasında ne kadar rahat ilerleyecek. L harfinin peşindeyiz. L harfini size verdim.
Basayım mı?
Basın lütfen Tülay Hanım. Bunların hepsini sizin dengenizi bozmak için yapıyorum.
<laughs> Aşk olsun.
4 puan değerinde. Nasıl sorulmuş? Tanrı'nın sevgisi ve ilgisinden yoksun kalma. Beddua. L.
Lanet.
Lanet. 4 puan daha. Üzerine de lanetin üzerine 13 geldi. Bir uğursuzluk yaşamazsak eğer ilerleyeceğiz. Bakalım M harfinde neler var. Dönsün. 4 puan değerindeymiş. Hemen okuyorum efendim onu. Makam ve mahal. Bir M daha. M, M, M.
Mertebe.
Mertebe. O ama derece gibi daha çok.
Hmm.
Mahal. Olay mahali. Bu mekan.
Mekan.
Yaklaştık. Bana mekanı söyle. Bana şu anda bulunduğum konumu. Konum yerine de bir de ne diyor?
Mevcut.
Mevcut. Mevcut da değil. Birinci, ikinci, üçüncü M. Hop.
Mertebe.
Mertebeyi biraz önce söylediler.
Ay özür dilerim.
Ah.
Birinci, ikinci, üçüncü.
Şeylerde de olur hani böyle bir mevki, aradığımız cevap o.
Mevki.
Bravo.
Şükür.
Bravo.
21-25 yaptı. Şu uğursuz 13 hala orada duruyor. Onu değiştireceğiz. Haydi Serap Hanım, buyurun N harfine.
Uğurludur, uğurludur.
Buyurun N harfine. Döndürün zarımızı. Bir daha ne olur?
Benim kabahatim bu herhalde.
Bak ben dedim size var bir uğursuzluk.
Kırıldı.
Sert seviyor. 5 puan değerinde nasıl sorulmuş? Vermilyon veya Çin kırmızısı denen tonun bir diğer adını soruyorum efendim size. Ne?
Ben bilmezsen onu.
Nefti.
Nefti mi? Nefti yeşil değil mi? Bu kırmızı diyor. Hop.
Nar çiçeği.
Nar çiçeği.
Vallahi tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim ama artık durdurmak lazım.
Şimdi ben biraz saygı duyarak beklemeye geçiyorum sanki, öyle hissettim kendime.
Efendim biraz önce ben bunu açıkladım size.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
<laughs> Yani beklemenize hiç gerek yok. <clears throat> Elinizin altında buton var. Buldunuz mu yapıştırın.
Siz bana bakın o zaman.
Daha olmadı bana yapıştırın yani. <laughs> Tamam.
Bana bakın o zaman.
Ay işte baktınız bu tarafa döndüm, bana bir tane yapıştırın arkada. Buyurun. O mu Ö mü göreceğiz. Dönsün. 5 puan. Kaçırmayalım bunu. Nasıl sorulmuş? Canlı varlık veya canlıyı oluşturan ögeler bütünü. O. Burası basta.
Organizma.
Organizma. Olmaz olsun karanlık 13. Buyurun P harfine.
Vallahi ya.
Dönsün. P harfinden 3 puanlık bir soru. Hemen okuyorum onu. Beyoğlu'nun eski adı P, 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 P. Buyurun.
Pera Palas.
Pera bize yeter. Size de 3 puan kazandırır.
Ay pardon, Palas olmadı.
Palaslarda da oturursunuz inşallah. 16'ya 35. Şimdi onu 20 yapma zamanı efendim. Bir yüzünüzü güldürmek istiyorum sizin.
Hadi bak.
Ondan sonra zaten kendi başınıza rahat rahat ilerleyeceksiniz. Tamam, o 4'ü de alırsak 20 işte. Nasıl bir soru peki? Işın bilimi de denen tıp dalıdır R. Burası bastı.
Radyoloji.
Radyoloji. Bırakmıyorsunuz ki bir 20 olalım. Bir 20 olsak siz göreceksiniz.
Bir garantiye alayım ondan sonra bırakacağım.
Dur bakalım dur. Daha hiçbir şey garanti değil.
Kazanmaya gelmiş ama. <laughs>
Efendim benim elimde daha 6-7 tane soru var ki 6'ları falan görmeye başlayacağız şimdi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Zarı gelsin. S harfinin zarıdır. İşte 6 değilse de 5'tir. Hemen okurum, çok da zor, zor bir soru değil. Tören ve merasim. Fransızca kökenli eş anlamlısı S. Hoppa.
<laughs> Seremoni.
Ay bu nasıl tuş?
Seremoni hızlı basıyor. Siz böyle efor sarf ediyorsunuz. O böyle sakince basıyor.
Ay söylemeseydim keşke kaç kere geldiğimi bir daha çağırmayacaksınız beni.
<laughs> Öyle peki.
Butonu biliyor, biliyor.
Evet.
Butondan haberi var. Dur bakalım Ş harfine. Dönsün. 4 puan. Nasıl sorulmuş? Çavlan da denen akarsu basamağı. Ş.
Şelale.
Şelale. Hadi yenisi T harfi. Nasıl bir soru gelecek? Kaç puan değerinde? Onu zar söyleyecek. 5. Yerli yerinde. Görelim. Ruhsal, spiritüel T.
Tinsel.
Açıldınız Serap Hanım. Arkadan geliyorlar.
Evet evet.
Ben size dedim o kadar rahat etmeyin diye.
Yaldır yaldır.
Şimdi bakalım U mu Ü mü? Onu da öğreneceğiz. Dönsün efendim, dönsün. 5 puan değerinde. Demek ki U harfiyle başlıyor. Nasıl soruluyor? Zerreler, kırıntılar halinde parçalanmış. U, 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 U.
Un ufak.
Un ufak. Bastınız kaçtı.
Ah! Ne güzel ritmi yakalamıştık.
Benim butonla bir sorunum var.
Ben daha U demeden bastınız geri kaçtınız. Seri vuruşlarla aldı elinizde. <laughs> Hadi B harfi. Çık karşımıza. Bir 6 filan. En azından namımız yürüsün.
<laughs> Sormayın.
Namımız yürüsün. Buyurun efendim. Hukukta bir olayı veya kararı kabul etmeme, reddetme yetkisi. Bak bak tıkı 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 tıkı.
Aa.
Sanki zannedersin telgrafla mesaj gönderiyorlar. <laughs> Ve burası.
Veto.
Veto.
Veto etmek.
Veto etme. Yetkisi diyor, yetkisi.
Veto hakkı.
Yani şimdi alacak mısınız böyle? Bu soruyu, bu koca 6 puanı Serap Hanım'dan alacak mısınız?
Olsun, helal olsun.
Demek ki yarışmaları böyle böyle kazanıyor. Hadi bakalım Y harfi. Çık karşımıza. Dönsün. 5 puan. Nasıl sorulmuş? Kaldırıp zemine fırlatmak. Y. Hop.
Yere vurmak.
Vurmak mıdır o?
Çalmak.
Çalmaktır o. Kazanan belli oldu ama Z harfinin peşindeyiz efendim.
Tabii.
Onu bir göreceğiz. Dönüyor dolaşıyor. Bakalım kaç puanlık bir soru geliyor. 3 puanlık bir soru. Hemen okurum onu. Diyor ki değerli mücevherler anlamında yaygın bir kadın ismidir. Z. Buyurun.
Zümrüt.
Zümrüt. Zümrüt tek bir mücevher.
Zerrin.
Zerrin. O da altın mı demekti? Zinnur muydu altın? Yok, zinnur değil canım.
Bilmiyorum ama duymuştum öyle bir şey.
Zinnur parlak. Buyurun.
Zinet.
Zinet. Bu aynı zamanda babasının mücevheri, babasının tatlısı gibi anlamlara gelen bir kadın ismidir.
Hmm.
Uzun yıllarda TÜİK'in verdiği verilere göre ülkemizdeki en popüler kadın ismiydi efendim.
Hmm.
Zeynep.
Zeynep. 3 puan değeri.
Bravo.
Buyurun,
Bence.
Teşekkür ederim.
buyurun, buyurun, buyurun.
Çok sağ olun.
Çok güzel yarıştınız. Açıkça söyleyeyim Serap Hanım.
Sağ olun.
Çok önemli işlere de imza atıyorsunuz.
Evet.
İşlerinizde kolaylıklar dileriz.
Sağ olun.
İşiniz gücünüz rast gitsin.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Vakit bulursanız da lütfen tekrar gelin. Biz böyle eski yarışmacıları tekrar ağırlamayı çok seviyoruz.
<laughs> Evet.
Güzel yarıştılar mı?
Ben de yarışa yarışa pişeceğim herhalde.
<laughs> Butonla daha iyi anlaşacağınıza eminim efendim ama onun dışında hiçbir şeye ihtiyacınız yok.
Bence de. Evde alıştırma yapmam lazım. Var mı bir fazladan butonumuz?
Var mı Devrim Bey?
<laughs>
Ayarlayın bir tane Serap Hanım'a. Bir de lütfen kuvvetli alkış.
Çok teşekkürler.
Güzel günlerde olsun. Daha kuvvetli, daha kuvvetli.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.